Terörist İsrail! Terörist İsrail! Terörist İsrail!
Katil İsrail! Katil İsrail!
İsrail! Terörist İsrail! Terörist İsrail! Terörist İsrail! Terörist İsrail! Terörist İsrail!
Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber!
Vur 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 Siyonizme vur. Vur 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 emperyalizme vur. Hayır İsrail Filistin'den defol.
Vur vur! Hamas vur! İsrail'e vur! Vur vur! Hamas vur! İsrail'e vur!
İsrail katil! İsrail katil! İsrail kahrolsun Amerika! Kahrolsun İngiliz! Kahrolsun Amerika! Kahrolsun İngiliz! Zulme karşı omuz omuza! Zulme karşı omuz omuza! İnsanlık onuru Siyonizmi yenecek!
İnsanlık onuru Siyonizmi yenecek! Mescid-i Aksa onurumuzdur. Mescid-i Aksa onurumuzdur. Mühendisten Gazze'ye direnişe bin selam. Mühendisten Gazze'ye direnişe bin selam.
Katil İsrail Filistin'den defol! Katil İsrail Filistin'den defol! Gazze'ye selam!
Direnişe devam. Gazze'ye selam. Direnişe devam.
Müslüman uyuma, kardeşine sahip çık. Müslüman uyuma, kardeşine sahip çık. Kahrolsun Siyonist İsrail! Kahrolsun Siyonist İsrail! Siyonist İngiliz Filistin'den defol! Siyonist İngiliz Filistin'den defol! Yaşasın küresel intifada! Yaşasın küresel intifada!
Yaşasın küresel intifada!
Mazlumların sesi olmak için bir aradayız. Bugün aynı zamanda Gazze'deki şanlı direnişe destek vermek, Gazze'ye, Kudüs'e, direnişe bin selam demek için buradayız. İnsanlık için, insanlık onur için bir aradayız. Memur Sen'e bağlı Enerji Bir-Sen, Ulaştırma Memur-Sen ve Bayındır Memur-Sen olarak bugün Filistin'deki işgalin milyonlarca insanın kanını ve gözyaşı üzerine medeniyet kurulamayacağını, ülkelerin zenginliklerini gasp etmek üzere cennet inşa edilemeyeceğini, sömürünün cennet değil cinnet getireceğini haykırmak için buradayız. Gazze Sağlık Bakanlığı'na göre 7 Ekim'den bu yana 9 binin üstünde insan katledildi. 21 binin üstünde insan yaralandı. Binlerce kişi de kayıp ve enkaz altında. 7 Ekim'den bu yana Gazze'ye 20 bin ton civarında bomba atılmış. Bu bombaların gücü 2. Dünya Savaşı'nda Hiroşima'ya atılan bombaların 1,5 katı büyüklüğünde. Gözü dönmüş İsrail canavarı cami demeden, kilise demeden, okul demeden bombalıyor. Her şeyi bir yana bırakın, hastaneleri bombalıyor. Ambulansları vuruyor. 200 binden fazla bina yerle bir oldu. Gazetecileri, doktorları, sağlık çalışanlarını, acil kurtarma ekiplerini, sivil insanları katlediyor. Gazze'nin elektriğini, suyunu, gıdasını, gazını, yakıtını, internetini kestiler. Yardım tırlarının geçişine bile izin vermiyorlar. Cahit Zarifoğlu'nun etimle kemiğimle bu çağdan nefret ettim dediği noktadayız. Çok büyük bir acı ve kahır içindeyiz.
Tekbir!
Allahu Ekber! Bütün bu soykırım, bu kanlı katliamlar büyük bir küresel dayanışma içinde yapılıyor. Gazze'de sadece İsrail'e direnmiyor. Amerika'ya, İngiltere'ye, Hindistan'a, İtalya'ya, Almanya'ya, bütün bu şeytani birleşmişlere direniyor. Dünyanın neredeyse bütün sömürgeci ülkeleri bir ittifak kurmuş durumdalar. Değerli kardeşlerim, soruyorum sizlere. Katliamı bile kınayamayan Birleşmiş Milletleri ne iş yapar? Birleşmiş Milletler'in beşli çetesi insani koridor teklifini bile veto etti. Ortada kelimenin tam anlamıyla planlı, programlı ve çok ortaklı bir katliam var. Kamuoyunu manipüle ederek bu soykırımı uluslararası hukukun şemsiyesi altında gerçekleştiriyorlar. Açık ve net olarak söylüyoruz ki bunun adı 100 yılın soykırımıdır. Mehmet Akif, medeniyet denilen maskara mahluku görün, tükürün maskeli vicdanına, asrın tükürün. Dizeleriyle bir asır önce bu ahlaksız çetenin maskesini düşürmüştü. İnsanlığın vicdanı olan hak kitleleri gerçeklere haykırmak için sokaklara dökülüyor. İnsan selleri sokaklardan dolup taşıyor.
Gazze dünyanın körleşmiş vicdanını, küllenmiş erdemini, bütün bir insanlığı diriltiyor. 3 haftadır artık insanlık için her yer Filistin, her yer Gazze, her yer Kudüs'tür. Bugüne kadar insanlığın, mazlumların vicdanının sesi olmuş olan bizler bu büyük uyanışı selamlıyoruz. Değerli kardeşlerim, enerji havzalarını, enerji koridorlarını ele geçirmek için bugün Filistin'de, Gazze'de, Batı Şeria'da insanlık katlediliyor. Alçakça bir soykırım uygulanıyor. Eski sömürü düzeni aynı vahşetiyle yeniden canlandırılmak isteniyor. Kongo'da kauçuk tarlalarında çalışan çocukların ellerini kesen, Afrika'yı köleleştiren ve sömüren, Amerikan yerlilerine soykırım uygulayan, dünyanın tamamını sömürgeleştiren ve fakirleştiren, yüz milyonlarca insanın katili ülkeler yeni bir sömürge düzeni kurmak için yeniden katliamlar yapıyorlar. Bir yandan da meseleyi bir din savaşına dönüştürüyorlar. ABD Dışişleri Bakanı İsrail'e gidince ben buraya bir Dışişleri Bakanı olarak değil bir Yahudi olarak geldim diyebiliyor. Netanyahu her gün Tevrat'tan bölümler okuyarak bir din savaşı verdiğini ilan ediyor. Amerikan neokonlar, Hristiyan Siyonistler salya akıtarak İsrail'i destekliyor.
Katil İsrail, işbirlikçi ABD.
Birleşmiş Milletler'in kontrolündeki yerlere sığınmış binlerce insanı katlettiler. İnsanlara sığınacak yer bırakmadılar. Uluslararası toplum ve kurumlar ise üç maymun oynuyorlar. Birleşmiş Milletler'in birincil görevi sivillerin her durumda korunması, savaş suçlularının önlenmesidir. Uluslararası Ceza Mahkeme'nin birincil görevi savaş suçu işleyenleri cezalandırmaktır. BM'nin Güvenlik Konseyi'nin birincil görevi dünyada güvenliği sağlamak, işgalleri engellemektir. Basının ilk ahlaki ilkesi gerçekleri yazmaktır. Dünya Sağlık Örgütü'nün birincil amacı insanların sağlığa erişimini sağlamaktır. Avrupa Birliği'nin temel ilkesi demokrasi ve insan haklarına saygıdır. İslam İşbirliği Teşkilatı'nın birinci görevi İslam dünyasının haklarını korumaktır. Ama belli ki Filistin söz konusu olunca bu kurumlar birincil ilkelerini yok sayıyorlar. Belli ki kuruluş metinlerindeki insan, hak ve koruma kavramı Filistinleri kapsamıyor. Belli ki Filistinlere soykırım yapmak savaş suçu kapsamına girmiyor.
Belli ki Filistinli çocukların hayatı bir değer ifade etmiyor. Biz bu iki yüzlülüğü, bu küresel riyakarlığı reddediyoruz. Biz bu çifte standarda hayır diyoruz. Biz buradan dünyaya beşten büyüktür ve büyük olmak zorundadır diyoruz. Biz buradan bütün insanlığı bu çağda yaşanan yeni yüzyılın en büyük utancı olan soykırıma dur demeye çağırıyoruz.
Dur de, dur de, soykırıma dur de.
Birleşmiş Milletleri, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ni, Avrupa Birliği'ni, İslam İşbirliği Teşkilatı'nı, Uluslararası Ceza Mahkemesi'ni, Lahey Adalet Divanı'nı, Dünya Sağlık Örgütü'nü görevini yapmaya çağırıyoruz. Zulm ile abad olanın ahırı berbat olur.
Cihana adalet, Kudüs'e hürriyet.
Elbette zalimler yenilecek, zulüm bitecek. Emperyalist dünya yenilecek, insanlık kazanacaktır. Geriye insanlık tarihine yazılacak olan utanç görüntüleri kalacaktır. Bizler Memur Sen'e bağlı Enerji Bir-Sen, Ulaştırma Memur-Sen ve Bayındır Memur-Sen olarak soykırımcı zalimlere karşı Filistin'e direniş içinde olduğumuz bir kez daha ilan ediliyoruz. Bizler emperyalistlerin yüksek silah teknolojilerine karşı haklı olmanın ahlaki üstünlüğü, inancın verdiği moral üstünlüğüyle mücadeleye devam edeceğiz. Küresel kirli propaganda düzenine karşı hakikati haykırmaya, Gazze'nin yiğit evlatlarını kutlu direnişlerinin yanında olmaya devam edeceğiz. Ankara'dan Gazze'deki kahraman direnişi selamlıyoruz. Kahrolsun soykırımcı İsrail, kahrolsun soykırım mühendisliği, yaşasın Gazze direnişi, yaşasın özgür Filistin.
Siyonist, İngiliz, Filistin'den defol. Siyonist, İngiliz, Filistin'den defol. Siyonist, İngiliz, Filistin'den defol. Siyonist, İsrail hesap verecek. Siyonist, İsrail hesap verecek. İnsanlık onuru Siyonizmi yenecek. İnsanlık onuru Siyonizmi yenecek. Kanımız Aksa'da, zafer İslam'ın.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ve yansurekallahu nasran aziza.
Amin.
Ve uhra tuhibbunaha nasrun minallahi ve fethun garib.
Amin.
İzâ câe nasrullahi vel feth.
Amin.
Sadakallahul azim.
Amin.
İlahi ya Rabbi, yüce zatını her türlü noksan sıfatlardan tenzih ediyoruz.
Amin.
Sen bizim Rabbimizsin. Bizler senin aciz kullarınız ya Rabbi.
Amin.
Yalnız sana sığınıyoruz ve yalnız senden istiyoruz ya Rabbi.
Amin.
Bizleri ilahi huzurundan boş çevirme ya Rabbi. Şüphe etmiyoruz ki sen tuzak kuranların tuzaklarını başına bela edersin. Bir leş kargası misali hemen Akdeniz sularına toplanan İngiltere, Almanya, Fransa, Amerika, hemen İsrail'in yanında toplanan emperyalistler gibi müminleri de davaların arkasında toplanabilmeyi nasip eyle ya Rabbi. Bu insanlık dışı zulme bir an önce tezahür etmesi dileğiyle duamızın kabul için, Allah rızası için El Fatiha.
Değerli basın mensupları, <clears throat> basın toplantımız burada sona ermiştir. Hepinize katılımınızdan dolayı teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Allah Gazze'deki mücahitleri bir an önce zaferle sonuçlandırsın inşallah.